27 Mart Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun. Bugün olağanüstü koşullara rağmen Marmaris Belediyesi'nin desteğiyle hayata geçirmiş olduğumuz 16. Uluslararası Kadın ve Sanat Festivali'nin 3. haftası 21 gününü bitiriyoruz. Başından itibaren sergiler, müzik dinletileri, şiir dinletileri ve bugün de 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü gösterisiyle iki oyunla huzurlarınızdayız. Bir kere bize bu imkanları sağlayan değerli başkanımız Mehmet Oktay'a ve ekibine sonsuz şükranlarımızı sunarız. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sonsuzluğa uğurladığımız değerli hocamız, Türk tiyatrosunun hiç sönmeyen yıldızı, sevgili arkadaşım, dostum Altan Karındaş'ın bugün onuruna düzenledik bu organizasyonu. Katkısı emeği geçen herkese teşekkür ederim. Anıldıkça yaşasın.
Merhaba, sevgili tiyatro sevenler. Hatta beni sevenler.
En büyük özelliği Türk tiyatro tarihi için çok önemli bir oyuncu. Gelecek bir gerçekten bir olay.
Herkes orada şimdi. O yakın arkadaşın Lale Oraloğlu orada. Müşfik Kenter orada. Altan Erbulak orada.
Bu güzel kadından çok güzel anılar dinledim. Çünkü dublaj yapardı. Ben de o sıralar dublaja yeni başlamıştım. Üstüne nurlar yağsın. Çok sevdiğim bir kadındı. Ablaydı, sanatçı ablamdı. Yattığı yer nur olsun, Allah rahmet eylesin.
Tiyatrosunun en önemli kadın oyuncularından birisidir.
Bence en yetenekli kadın sanatçılardan biridir.
Çok sevdiğim bir insandı. Söyleyecek fazla bir şey yok. İyi bir sanatçıydı. İyi anmamız gerekiyor. Ben onu hasretle anıyorum.
Altan abla her zaman hayran oldum. Çok güzel kadın bir kere. Çok iyi oyuncu. Yani bütün genç oyuncuların gıptayla baktığı bir oyuncu. Herkes onun gibi olmak istiyor. Dedim ki Marmaris'te şahane bir dinlenme evimiz var. Yani huzur evi diyorlar ama aslında dinlenme evi. Gelip görmek ister misin? Hem bak birbirimize de yakın oluruz, daha çok görüşürüz.
Sen versene bakayım şu elini bana. Şimdi kalkmazsak başka ne zaman kalkacağız?
Sevimli ya da gözlerimizi yaşartan sahneler seyrettik. Dostları onu öyle andılar. Biz de aslında bu organizasyonu geçen sene Kadın ve Sanat Festivali'nde 27 Mart'ta Altan Karındaş Jübilesi ve Saygı Gecesi olarak programlamıştık. Tabii 14'ünde 3 gün sonra başladıktan sonra festivale pandemi yasakları girince bir sene ertelendi ve Altan abla şimdi gökyüzünde bu sıralarda değerli tiyatrocu dostlarıyla birlikte aramızda. Ben her şeyden önce bir kere daha bu olanağı sağlayan Marmaris Belediyesi ve Belediye Başkanı Mehmet Oktay'la ekibine teşekkür ediyorum. Ve Altan Karındaş için hazırlamış olduğumuz geçen sene Yaşam Boyu Sanat Ödülü vardı. Bu sanat ödülünü Sayın Başkanım Mehmet Oktay'ı sahneye davet ediyorum. Kendisine takdim edeceğim. Evet, Yaşam Boyu Sanat Altan Karındaş ellerinizde. Bunu çok yakında Marmaris Belediyesi tarafından planlanan, programlanan Marmaris Kent Müzesi ve Marmaris'e gerçek anlamda bir kültür sanat merkezinin daha yapılması adına gerçekleşecek olan çalışmalardan sonra köşesine konmasını diliyorum.
İnşallah. Geçtiğimiz yıl farklı bir organizasyonla Altan Hanım'la birlikte olacaktık, bir arada olacaktık. Ancak maalesef ki işte bulunduğumuz süreç, pandemi bize bu yönüyle de büyük zarar verdi. Ben şuna inanıyorum, Altan Hanım bulunduğu yerde gülücükler içerisinde bizleri izliyor. Bu anlamda da bu organizasyonda emeği geçen başta Umur Bey ve tüm paydaşlara da teşekkür etmek istiyorum. İfade ettiğiniz gibi bir aksilik çıkmadığı takdirde yeni bir kültür merkezimizi de 1-1,5 yıl içerisinde inşallah hayata geçireceğiz ve orada çok daha güzel sanatsal etkinlikleri hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Nur içinde yatsın diyorum Altan Hanım.
Sağ olun. Altan abla hakikaten Selma'nın da bahsettiği gibi gerçekten son derece muzip, neşe dolu ve hayat dolu bir insandı. Ve bu sevincini de hiçbir zaman kaybetmedi. Marmaris'teki İkinci Bahar Yaşam Evi onun bir yuvası oldu. O yuvasında çok güzel ve mutlu günler geçirdi. Medyada istismar ettikleri gibi Altan abla zor durumda değildi. Altan abla her zaman aranan bir insandı ve yanında asistanı, bakıcısı vardı. Altında sanatsever bir dostunun tahsis ettiği Mercedes arabası ve şoförü vardı. Dolayısıyla Altan abla Marmaris'te en güzel günlerini geçirmiştir ve huzur evinde geçirmiştir. Marmaris Belediyesi 2. Bahar Yaşam Evi'nde geçirmiştir. Ama bülbülü altın kafese kapatmışlar. Ah vatanım demiş. Altan ablanın da vatanı bu sahnelerde.
Evet, bunu da tiyatromuz organizasyon için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu da biz
Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali'nin değerli sanatçılarından Gönül Öztürk tarafından yapılmış bir ün kazanmış bir oyuncu bizi kırmadı. Bugün tek kişilik gösterisiyle
Evet, 27 Mart 2021 Dünya Tiyatro Günü Uluslararası Bildirisi Helen Mirren'a ait. Geride bıraktığımız dönem canlı performans dünyası için çok zor geçti. Birçok sanatçı, teknisyen ve zanaatkar zaten belirsizliklerle dolu bu meslekte hayatlarını güçlükle idame ettirebildiler. Belki de bu sektörün içinde barındırdığı bu daimi belirsizlik onları pandemi sürecini daha akılcı ve cesur bir biçimde atlatmaya hazırlamıştı. Hayal güçlerini günün koşullarına uydurarak, tabii ki büyük ölçüde internet sayesinde, yenilikçi, keyifli ve dinamik etkileşim yolları buldular bile. İnsanlar dünya üzerinde var oldukları günden beri birbirlerine hikayeler anlattılar. Ve güzelim tiyatro kültürü biz insanlar burada olduğumuz sürece yaşamaya devam edecek. Yazarların, tasarımcıların, dansçıların, ses sanatçıların, oyuncuların, müzisyenlerin, yönetmenlerin yaratma güdüsü asla bastırılamayacak ve çok yakın bir gelecekte yeni bir enerjiyle, hepimizin paylaştığı bu dünyaya dair yeni bir anlayışla yine meyvelerini verecek. Sabırsızlanıyorum. Helen Mirren.
Muğla Sahne Tiyatrosu Derneği bütün üyeleriyle buraya lütfen. Utkan Özüpak yönetmenleri eşliğinde. Muğla'da her ay neredeyse bir oyun sahneleyen genç arkadaşlar. Alkışlarınızla. Buyurun. Evet, öbür tarafa da geçin hep beraber. Ekip adına
size takdim edeyim.
Sayın Muğla Sahne Tiyatrosu Derneği'ne de festivalin Genç Sanat Ödülünü veriyorum.
Teşekkür ederim.
Yönetmenleri Utkan kardeşim.
Ama eminim çünkü hepimiz biraz önce buradaydık ama sanki bir cerrahlar toplantısında gibi görüyorum. Ya da rehin alındınız diyeceğim. Yok, pardon. Evet, uzun bir aradan sonra yeniden sahnedeyim. Ve sevincimi bastırmaya çalışıyorum. Çünkü bu sabah korona test sonucumu aldım. Pozitifim. <laughs> Sevinçten hepinizi sarılıp tek tek öpebilirim ama yapmayacağım. Aranızda sinsi, pardon gizli koronalılar olabilir.